Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar, ben Batuhan. Bir önceki videoya gelen yorumlar ve like'lar adına çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğenmeleriniz benim için çok kıymetli, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Bugün ise arkadaşlar sizlere bir önceki videomda netherite bulmayı göstermiştim. Bu sefer de oyunun en önemli şeyi elmas bulmayı göstereceğim arkadaşlar. Yani kısacası nasıl diamond bulabilirsiniz sizlere onu göstereceğim. Arkadaşlar videoyu kesmeden yapacağım ama hızlandırırım. E, Diamond'ı sol tarafta gördüğünüz üzere sol üst tarafta Y seviyesi eksi elli binde bulacaksınız arkadaşlar. Ben bu şekilde bu taktikte buluyorum. İki tane bloğun yanına üçüncü bloğu üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yapıp kasıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben hemen seriden buradan kazmayla başlayacağım. Siz buraları tabii ki de hızlandırılmış olarak göreceksiniz. Ama kesmeyeceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilerlerken önümde diamond gördüm. Gördüğünüz üzere hemen bir anda diamond'ı bulduk. Bakıyoruz şöyle. Bakalım ne kadar var. Olduğumuz yerde daha var mı?
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere ikinci diamond'ımızı bulduk. Az önce kazdığımız diamond'larda yedi tane elmas çıktı. Çünkü bende Servet üç enchant'ı var. Bakın şimdi bunları da kırıyorum. Ne kadar geldi? Yaklaşık on yedi tane diamond'ımız oldu arkadaşlar. Etrafını da tabii ki de kıralım. Etrafını kırmayı unutmayın arkadaşlar.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on
Bakın karşı tarafta bir tane daha diamond bulduk arkadaşlar. Hemen burayı da kasıyoruz. Evet, yirmi dokuz tane diamond'ımız oldu arkadaşlar.
we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Evet arkadaşlar, burada bir tane daha diamond bulduk.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on.
Evet arkadaşlar, toplam tam otuz tane elmas bulduk arkadaşlar. Tabii ki de ben burayı yaparken daha fazla vakit harcadım ama siz hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.